Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden GooseGooseDuck'tayız. Cenaze levazımatçısı geldi. Solda da benim kuzeni görüyorsunuz. Lavuk gözlüğü takmış, oradan oynuyor arkadaşlar. Ben şimdi onu yakalarım. Ali ya.
Selam. Ben gidiyorum. Arkadaşlarımı bulacağım.
Ay kesin katilsin ya. Oo, herkes buradaymış lan. Oğlum bak, bunlara dikkat etmek lazım. Kalabalık mekanda durmamak lazım arkadaşlar. Ben cenazeciyim.
Seviye falan. Sen tahmin et.
Aha, Emo baskını.
Ya ben
Ben kaç seviye?
Lan kalpli Emo, seni arıyorlardı
ben daha yeniyim ya bu
Kanka sen daha yeni
solda ha.
oyunda.
başlamışsın. Kusura bakma da benim nickimi çalmışsın.
Ben yeniyim yeniyim.
Senin ikini mi çalmışım?
Ama benim nickimi çalmışsın.
Vallahi oyun kabul etti. Senin isim ne kanka tam olarak?
Ben bilmem çalmışsın.
<laughs> Bir
Kanka benim genel ismim de oyundaki ismim de
Senin isim.
kavgası.
Emo. Benim e, normal adım kanka Emirhan.
Hayır, kimlikteki isminden
Bir dakika durun durun
Tamam işte.
soruyorum.
durun. Kimlikte evet T C'de ne yazıyor?
Emirhan kanka. Onu da Emo değil yani.
Benim de Emirhan.
Emirhan yani. Kend-
Siz neyse tanış orada, ben gidiyorum.
Ben bunu daha önce birisinden duydum.
Onlar orada tanışa dursun, ben burada görev yapayım. Lan be. Lan da şunu temizleyelim. Lan ceset var mı lan ceset?
Yok vallahi baba.
Nasıl yok ya? Aa. Yuttu mu lan? Yut, yuttu mu adamı, ne oldu? <laughs> Ya kafayı sokuyor.
Ay siko, ay siko, ay siko, ay siko.
Kafayı sokacak adam ekrana. <laughs>
Arkadaşlar Ayşko vent attı gözümün önünde, kanıtlamazsa asıyoruz.
Oynuyor evet orada.
Oğlum Bekli nasıl vurdun ya?
Oğlum ben atan katil olmuyor da. Bir dakika şimdi.
Tamam işte kanıtlamazsa asıyoruz dedim ya zaten.
Nerede attı? Kim attı?
Şeyde bankanın yanındaki vent'te.
Ben attım.
Bankanın yanında attı.
Yani bunu neden söylersin ki?
Tam sen attın zaten, ben de sana söylüyorum.
Birazdan vurulursam sana sorarım.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika dur. Emo ama gerçi patlak
Öyle bir şey yok.
Ha, efendim?
da aşağıdan gelmişti ya.
Suikastçıya kafasına çıkacak ya sen çıkacaksın.
Ben
Bak iki Emo
Yo.
karakol tarafından geldim.
garanti safe bu arada. Tamam mı?
Güvercin de olabilirsin.
Eyvallah.
Bu tur için. Ben kendim biliyorum. Bankanın orada ben bir de patlakı gördüm. Monkey de ya ben burada bilmiyorum.
Patlak var sonra.
Iceco'ya vereceğim ya. İki rol
Ayşko
Arkadaşlar
versene kanka bir.
kanıtlasın, vermeyelim. Bak vermeyelim,
Kanıtlasana kanka rolü.
kanıtlarım neden
kanıtlasın.
Gerçi
Kanıtlasın diye
veriyorsunuz?
doğru, kanıtlayabilir.
çağırıyorum ben onu.
Doğru diyorsun.
Kanıtlasın. İbadethaneye gelsin kanıtlasın.
Peki bir şey soracağım.
Hızlıca gir çık.
Aynen öyle.
Bu durumda bu durumda Picasso net katil olmuyor mu?
Ne alaka?
Nasıl?
İki katil var.
Hepimiz bir yerdeydik, birbirimizi gördük.
Picasso mu?
Sen ayrısın ya. İki kişi ölmüş o yüzden.
Aynen.
Yo, ben full Lexi'yi gördüm zaten.
Ya
Sonra vent attı.
Lexi ölmüş bize.
Tam gidip şey diyecektim. Diyecektim ki e, niye vent atıyorsun?
Tamam işte Lexi'yi görmüşsün. Lexi ölmüş. Seni gören ölüyor anasını satayım.
Abi bir dakika, Lexi de mi vent atıyordu?
Neyse ibadethaneye gel de kanıtla.
Öyle.
Şeye gelin ya.
Lexi de mi lan?
E, camiye gel camiye.
hadi oy verin hadi.
Ha, camiye gelin abi.
Tamam neyse geç yerine abi.
Aynen camiye gel.
Yakında ak göt kara göt belli olur
Gel
Mescit var bak.
arkadaşlar.
abi camiye.
Söyle.
Mescide giriyorsun. Mescide gel.
Mescit, cami artık her
Kanıtla
Orada kanıtlı.
neyse.
vursun bu kadar.
Dikkat edin, double'a gitmeyin bu arada.
Hızlıca gir çık yapacaksın bak. Saniyesi beklerse atar.
Aynen.
Vurabilen rol varsa vursun.
Ay ne olur az. Yalvarırım az.
Salise oynuyor yani.
Vurabilen rol varsa vursun direkt. Bir de asmakla uğraşmayalım ya. Vay Emo.
Aa, ne yapıyorsun be ya?
Sen rol ne lan? Bak ceset bulursan, ceset bulursan ilk abini çağırıyorsun, tamam mı?
Tamam, senin rolün ne? Gel birbirimize güvenelim gel.
Ben cenazeciyim çünkü, cenazeciyim. Ben ce- Tamam bak sen tenhada gez, ölürsen haberim olur.
Ben de Kanada'dayım.
Başka kime söyledin?
Tamam. Kimseye. Tek sana söyledim.
Bence diğer, diğer Emo'yu da söyle, elimiz güçlü olsun. Tek ben söylersem inanmayabilirler.
Hı.
Diğer Emo bence safe'tir ya. Sanmıyorum katil olacağını.
Emo, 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 nerede Emo, Emo?
<laughs> Emo Emo.
Vur abicim.
Aha ne oluyor lan burada?
Emo.
Ne oluyor?
Nerede abi bu adam ya?
Babacım açıl açıl açıl. Açıl, olay karışık.
Vent atsın bir. Tamam.
Vent atmadı he.
Abi ne yapıyorsunuz? Kim kimi
Abi
Ya vent attı mı?
vuruyor?
gelmedi, gelmedi mi? Gelmedi mi? Gelmedi mi?
Korktum ben şu.
Gel.
Arkadaşlar, şş, kesince raporlamayın. Ben bakacağım. Ben cenazeciyim, bakabiliyorum.
Gel gelin abi. Ama ben kes.
Git kanka sen bana koy.
Abi bak bu aa
Yaklaşmayın.
Aa.
Aha.
aa bekle dur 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 dur.
Aa.
Ben buna baktım mı lan?
Bak abi.
Bak bir. Bak
Payitaht kesebilen kesin
E
abi kanıtlı.
oğlum. Baktım bu ne oldu? Ben buna baktığını anlamıyorum ki ya. Ben sikerim böyle karakteri ya. <laughs> İki saattir bekliyorum, bakmamış.
Ses gelecek. Kanka
Şimdi yazması
Sen nesin ki?
ses gelecek.
lazım onun.
Kanka ne bileyim ben sesini duyamıyorum ki onun ya.
Tın diye bir ses geliyor.
Bok yoluna gitti ceset.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Sediye basmadın mı
Tamam bu...
Aysko sen niye kanıtlamadın kanka?
sediye?
He?
Aysko niye kanıtlamadın?
Kanıtladı.
Kanıtladı ya.
Kanıtladı, kanıtladı.
Kanladı mı?
Kanıtladı mı?
Kanıtladı, kanıtladı. Sıkıntı
Hı hı.
Tamam o zaman patlak asıyoruz.
yok.
Beni niye asıyorsunuz oğlum?
Adamı kestin durduk yere.
Oğlum adam askerim dedi.
Askerim.
Tam durduk yere niye kesiyorsun oğlum adamı?
Oğlum adamdan
Kanka adam bize zaten adam
Arkadaşlar.
şüphelendik çünkü bir o
Bir
kesiyor söyledi.
kaldı.
dakika tamam da az kişiyiz.
Herkese de söyledim, herkesten onay da aldım.
Bakın. Bir dakika dur dur. Az kişiyiz. İki ördek bir tarafsız var. Biz hiç adam asmadık.
Yani.
Anlatabiliyor muyum? Mecbur artık birilerini asacağız yani.
Sen bu yeşil emodan emin misin?
Rol söyleyelim.
Yeşil emo bilmiyorum kanka.
Ben ha.
Kill çıktığında bu ikisi bak iki emo da safety kill çıktığında onunla eminim.
Ben de Ekemo'nun yanındaydım zaten.
Aynen.
Valla ben ben biraz rastgele gittiği için siyahlıya verdim.
Ben bilmiyorum, ben askerim. Herkesten onay da aldım keserken.
Yapacak bir şey yok.
Rol verelim.
Ona koyayım adam kesiyor kurban gidiyor ya.
Yani asarsanız atın oğlum, ne yapayım?
Kanka ama kesti bir info olması lazımdı bilmiyorum yani.
Kes, kes dedim bana abi.
Kanka en baştan söyledim
Hayır ben kes demedim.
Kes dedim yani.
Ben Aysko kanıtlamadı sandım.
bilmiyorum artık ya.
Dedim ki gelirse Aysko'yu kesin o zaman dedim.
Herkesten onay aldım oğlum ben.
Asılmadı da biz sıçtık ki oğlum. Katiller kaldı hep geriye.
Kanka adam asmak şu an mantıksız gibi bilmiyorum.
Kanka iki katil var ya. İkisi kesse oyun bitiyor. Neyse kessinler de ben bakayım ya. Ben niye bakamadım oğlum ya? Sokarım bunu niye şak diye bakmıyor ki? Kim buna bekletme rolü koydu ya? Katil misiniz lan siz? İki emo. Oğlum
Yok ya adama
Yok ben
beni ayağa mı
selam kes.
ben Kanada.
alıyorsunuz lan? Bak beyazlığa dikkat edin. Bak şu an herkesten şüpheleniyorum.
Tamam. E, mühendis nerede? Kanka nereden geldi sabotaj? Baksın bir.
Oğlum ben de herkese şüpheleniyorum.
Evet nerede?
Mühendisim ben de atması lazım.
Neredeydi? Gel baba. Gö- şeyi bulalım.
Mühendis ol kanka.
Mühendisi bulalım.
Öyle vent atmakla
Patlak katil oğlum.
Oğlum
kanıtlanmıyor babacığım.
Patlak
Hayırdır
bu Aysko ne
katil.
yani.
yapıyor ya? Ya bak karakoldayız tamam mı?
Patlak double'a kalkıyor.
Bekledi bekledi.
Bak.
O da abi kanıtladı oğlum.
Zindanın içinde sonra sabotaj
Oğlum patlak diyecek ki. Bak şimdi yine kesecek, askerden görev yaptım diyecek.
Yok yok.
Onlar da bu millet ya.
Ben size söyleyeyim babacığım. Onu da.
Abi olay belli ya.
Ay, baga soktu. Baga soktu.
onay aldım oğlum dediğim.
Oyunu baga soktu.
Aysiko bak.
Oğlum Aysko yok ki.
Öyle zaten.
Şimdi
Aysko yok ama benden çıkmıyor ya. Nerede oğlum bu? Burada bir yerdedir. Aha. Nerede? Yok yok o ventten çıkmıyor, saklandı. Abi zile basın asalım ya. Onun bir ventten çıkmasını bekleyemeyeceğimize göre. Oha yok artık.
Kaç. Oha Emo kesti.
Herkes yutmuş.
Emo yuttu, Emo yuttu, Emo yuttu, Emo yuttu, Emo yuttu, Emo yuttu.
Ne yuttusu? <laughs> Hala yuttu diyor.
Ya kes kes.
Emo yuttu lan. Kaçlı Emo yuttu.
Ya bırak lan bunu. Bırak lan bunu.
Ya zile basıyor bir de ya.
Bak lan bak.
Emo zile bas Emo, ne yapıyorsun? Adam zile basmayı da bilmiyor ki. <laughs>
Ya niye zile bastın? Kesin.
Kesemiyorlar ki, kesici rol yok. Kim kesecek? Katiller kalmadı mı geri?
Emo yuttu, Emo yuttu, Emo yuttu. Kaçlı Emo.
Lan Monkey, ulan Monkey.
Kaç emo yuttu?
Hala bekliyor orada ya.
Aa!
<laughs>
Neydi böyle olacağı ya?
Aa!
Sen orada ya Rabbim ya.
Oğlum sen niye zile basmadın lan?
Aa! Kaç emo yuttu?
Hala Emo yuttu diyor ya. Aha payda kes lan şunu artık hadi lan.
Emo yuttu. Oğlum hayatta kalan kim lan biliyorsunuz mu?
Aldı ya. Pelikan aldı. Siyahlı kaldı, siyahlı. Aa!
Amına.
Oh be.
Dur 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 dur.
Ya Emo ya.
Aa.
Kim kesti?
Bekle basmayın.
Ya Emo ya.
Bekleyin abi. Abi amına koyayım.
Ya kanka. Ya harbi ayıp ediyorsunuz ya. Lexi'yi niye vurdunuz oğlum ya?
Vay çakal. Adam katilmiş.
Beni pelikan yuttu ya.
Çok eğlenceliydi.
Beni pelikan yuttu.
Hevesim kaçtı ya. Oynayasım gelmedi.
Çok heyecanlıydı.
Harbi ya.
Demek ki orada pelikan bir masum almış aradan. Bizim eve kayboldu. Oğlum ben de
Ne yapayım? Sonunda vurayım dedim bari ya.
ben Emo'ların ikisinden de şüphelenmiyordum ama ya. Hadi bakalım. Oo, suikastçı. Arkadaşlar ben şimdi bunları harcarım. <laughs> Oğlum görev yapın lan, bak görevi azalttım ha.
Tamam.
Sizin nesiniz?
Tipini sikeyim. Zengin oluyorsun ama.
Oha ne yapıyoruz lan burada? Tarikat mısınız lan?
Kardeş eee camide vaaz veriyorum bak. Şimdi başlıyorum. Elhamdülillah.
Emo nesin Emo?
Evet geldim buyurun.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke.
Ben de şöyle geçeyim.
Safları sıklaştıralım arkadaşlar.
Beni kesmeyin de.
Şeytan araya girmesin.
Safları sıklaştırın. <laughs> Gel araya gel araya.
Safları. Aynen şeytan araya girmesin.
Pa patlak bir beni patlatacak gibi de hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar alkol içmenin günahı nedir? Alkol içmenin günahı
Ha, nedir hocam?
Aramdır hocam.
eee bin
Bu nasıl vaaz oğlum?
Hocam caiz mi?
tane kırbacı arkadaşlar. Cehennemde bin tane kırbacı yersin.
Ya bu ne anlatıyor hocam ya?
Patlak mı?
Bu boş sıkıyor ya. <laughs> Oha.
Ya ayıptır ya.
Adam hazır, adam
Ne
Ya hocaya böyle
hazırda
oldu ya bir anda?
yapılır mı ya?
bekliyormuş. Adam hazırda bekliyormuş.
Hocaya da vurulmaz be kardeş.
<laughs> Oğlum boş vaaz veriyordu.
Yok böyle bir şey ya.
Dümenden va- vaaz veriyordu adam.
Ne güzel vaaz veriyordun işte. Niye bozdun ya?
Alkol içmek haramdır falan diyor ya. Ben içerim kardeşim.
Haram tabii oğlum. <laughs> Tamam kardeş biz de içiyoruz da yani vaazını da verelim.
<laughs> Biz de içiyoruz da vaazını öğrenelim de ya. Hadi. Ya bu ne ya? Hep aynı şey geliyor ya.
Ben Kanadalıyım.
Şş, ceset varsa beni çağır.
Kanadalıyım.
Tamam ceset bulan beni çağırsın.
Tamam benim benim kanka bu roller
Tamam.
Tamam.
ne ya?
Yok olmamış mı? Oo.
Aa, bu tur katilsin biliyorum. Hiç yapma gel.
Nasılsın Bobby mi?
Tarafsız mısın katil misin?
Nereden biliyorsun be ya?
Onu söyle bana. Birlikte oynayak. Gel gel.
Gel gel. Tam Fatih'im Donf olsun.
<laughs> Bir sarılıyı kesme oğlum. Gel gel.
Ha?
Siyah, sarılıyla siyahlıyı kesme. Sarılıyı sonra kesebilirsin de.
Niye?
Geçen tur sarılıyı ilk ben şey yaptım. Ayıp olur.
Şimdi sen öyle deyince bir yapasım geldi ama.
Emo şu siyahlıyı vur, vur ya. Vur ya. Hani bu? Ha, kardeş.
Ne olur mu be?
<laughs> Nasıl Oğlum ya.
Oğlum kim kesti lan arkadaşlarımı?
Emir'im Emir'im nasıl ya o kendi kendine öldü öyle ya?
Buyur abi.
Oğlum pa patlan ayağa kaydı.
Sen vurmuşsun.
Ayağa kaydı öldü bu. Aşıklar mıydı acaba? Aa Emo ile patlak aşıktı doğru.
Olabilir.
Oyun başı bunlar konuşuyordu. E, sizde info yok mu oğlum bak bunlardan biri net katil ben size diyeyim. Emo'nun yanında kim vardı?
Bunlardan biri dediğin.
Tam veya P- işte Picasso.
Ben onunla birlikteydim zaten. Picasso ile birlikteydim.
Ha, Emo'nun yanında kim vardı en son? Emo'yu kim gördü?
Emo ile Patlak birlikte geziyordu.
Belki
Double girmişsiniz herhalde.
Tam sonra ayrıldılar.
Kaç katil var?
Lan bir katil var, nasıl double girdik?
Ya Aksakal da benliydi.
Hayır zaten patlak yanımızda öldü bir anda.
Picasso şey.
Ya ben ne aksi verdim ya.
Nerede buldunuz? Hayır ben değilim.
Ambarda. Hiç görmedim.
Biz birlikteydik ya.
Ambar.
Ne aksi verdim valla.
Evet evet ben.
Hiç güvenemedim.
Oğlum bana ne veriyorsun?
Çok şüpheli konuştun, o yüzden çok güvenemedim.
Bana verme sarılı bana ver. Ben zaten orada görev yapıyordum berber dükkanında.
Ya muhtemelen biri Zemo'yu kesti, yanımıza patlak mı düştü, ben anlamadım ki. Abi iki iki hapse gitti ya.
Oğlum
Kim kesti orada ya? Picasso mu kesti oğlum, ben anlamadım. Bunlar nasıl öldü? Oğlum bu Pelikan var ya. Biri bir şey, diğeri Picasso Pelikan. Muhtemelen Picasso Pelikan. Emo yuttu çünkü. Dur çıkartayım ben şunu. Kalmaz hapishanede. Düştüm mapus dallarına, öğüt veren çok oldu. Gel lan kardeş. <laughs>
Aha.
He.
Oha ben niye öldüm oğlum? <laughs>
Bak yerini buldu.
Anında ağzıma vurdu.
Picasso öldü kanka.
Kanka şey diyeceğim.
Benim oyun bug'a girdi ha, biliyor musun? Aa, iki katilin arasında tek bir
Beni ne olarak kesti lan o?
kanka.
Katil herhalde.
Aha
Picasso Pelikan Pelikan. Ben onu yakaladım ya.
aynen kanka, beni yuttu o zaman. O sırada report geldi, ben bug'a girdi benim oyun. Hiçbir şey göremedim.
Aa.
Ben yaşıyorum zannediyordum.
E diğerinin rolü neydi acaba kesti? Kanunsuz muydu? Asker miydi? Askerse alabilir. Gerçi alamaz ya.
Lexi'nin mi?
Aynen.
Lexi'ninki askerdi kanka.
Kanka o alamayabilir.
Askerdi o.
Çünkü şu an Pelikan'ın midesindeki katil. Nasıl olacak bilmiyorum. Dur şunları bir izleyelim ya.
benim kazanma ihtimalim şu an oyun bitti.
Ya.
Ah be ulan be.
Ya Aslı dibinde yedi
Pelikan aldı ya.
Abi kim yedi görmedim.
beni ya. Dibinde yedi ya.
Beni sen niye vurdun anında?
Picasso yedi ya.
Senin hapishane kapını ben açtım, beni vurdun ya.
Selam tersi girdi ya.
Çünkü beni çok suçladın dedim acaba onlar birlik olup kuzeniyle şey mi yapsak?
Aa, nasıl birlikte olacağız oğlum? İki, iki katil yok ki, tek katil var.
Nasıl birlikte olalım ya?
Hiç biz öyle şeyler yapar mıyız ya?
Ya ben ne bileyim Picasso yemiş herhalde.
<laughs> Emo'ya dedim ki
E patlak nasıl öldü?
Ya saçma bu arada ya.
siyahlı Kanadalı dedim. Bir vur dedim, vurdu adam lan.
Ben Kanadalıyım dedim. Adam vurdu beni.
Evet. <laughs> Hadi başlattım.
Ben sesini çıkarmadım nasıl?
Kimse gelmiyor arkadaşlar. Saat gece medium ne ya? Gelen role bak. İki buçuk olduğu için bu saate kimse gelmiyor. Normalde kalabalık olur. Aha. Düşmanla aynı yerde oldum.
Özür dilerim ya ben senden şüphelendim bir de şeyden.
otuz saniye var. otuz saniye var. Kaçabildiğin kadar uzağa kaç.
Hangi otuz saniye?
yirmi beş saniye kaldı.
Abi bu beni tehdit ediyor.
<laughs>
Tek
Ben tehdit ediyorum. Dedim ne yapıyor lan? Aa, bekle ben ölülere bakayım. Gerçi oğlum zaten biri ölse buluruz ya. Belki yemiyorum. İşte bu. Lan.
Üzgünüm kanka. Üzgünüm.
Oğlum niye beni yuttun? Biri sorarsa medium'um de.
Ben, tamam.
Midede cesede bakılmıyor mu ya?
İyi kanka ne olsun.
Amına koyayım oyun çöktü.
Hmm.
Bilgisayarı çökerttim.
Ya bu ya yapma ya yapma ya.
<laughs> Adam herkes yutuyor sırayla, herkes yutuyor.
Picasso.
Picasso'ya dikkat et ha. O ya katil oluyor ya tarafsız oluyor.
Ayıp ettin ha Picasso.
Hep tek tabanca geziyor bir de.
O Picasso'yu diyeceğim bekle. Bekle bekle Picasso'yu diyeceğim.
Hadi bakayım sen de o iş. Lan şunu bir kesseler de midesinden bir çıksak ya.
Acaba katil kim ya?
O Picasso işte.
Senin arkadaşın olabilir belki.
Yok ya, sanmıyorum ben.
Aa evet. Olabilir olabilir olabilir.
Siyahlı ya siyahlıdır.
Evet o patlak.
Ha, pa- ya o patlaktır ya da şeydir işte, Picasso'dur.
Ne ya? Olabilir o.
<laughs>
Lexi ha.
Oğlum
<laughs>
O patlak hangi taraftan patlak onu da bil.
öyle bir konuşuyor ki ya, zor tutuyorum ya. Harbi bunlar nereye gitti ya? Aşağı bak bakayım, ambarın oraya bak bakayım.
Kanka bu ne? Şu taraftan mı geçeyim?
Geç kanka bir bak bakayım. Aa, lan oğlum niye milletin önünü tutuyorsun?
Aha.
Ya abi
Gözünü seveyim dur. Tamam.
nasıl bir adamsın sen ya?
Aa kim bu?
Oğlum adam herkes yutuyor lan. Oğlum hiç kesici rol yok mu ya?
Ya
Aa helal lan.
Allah. He. Ne oldu?
Bekle dur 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 dur.
Kurtardım sizi.
Hadi lan oradan, kurtarmış bizi. Şimdi bizi kurtaran arkadaşa oy vererek teşekkür ederiz. Hemen hemen teşekkürlerimizi sunalım arkadaşa.
Hani medium'dun lan? Hani medium'dun?
Medium bendim oğlum.
Güzel.
Bana diyor ki medium'um.
Oha yok artık. Direkt rolümü de çalmış bir de.
Oha.
Ya bırak bu işleri ya. Bak konuşamıyor bile bak. Gülmekten konuşamıyor bile.
Ee,
Ya yazıyorum abi baksana.
Ya bırak bu işleri ya. Adamın midesine parti veriyorduk. Sen niye bizim partimizi böldün? Gizli toplantı yapıyorduk orada. O zaman bir dakika, bu zaten tarafsızdı. Katil de bulduk, oyun bitti. Vallahi helal olsun.
aynen.
Kolay maçtı. Az kayıpla bitirdik. Hatta hiç kaybımız olmadı lan. Diğeri pelikan zaten. <laughs> Artık bir kaybımız var. Ve beklemiş ya, vurmayı beklemiş ya. İhanet üzerine ihanet. <laughs>
Baksana.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle kısa oldu. Ee, bu saatte ne yazık ki çok fazla kişi yoktu. Biraz kısa, çıtırından eğlenceli bir maç olduğunu inanıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Benim kuzen telefona daldı zaten. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.